Kral dondurucu bir kış gecesinde nöbet tutan muhafıza sordu. Üşüyor musun? Muhafız, ben alışığım kralım dedi. Olsun, sana sıcak tutacak elbise getirmelerini emredeceğim, dedi ve gitti. Ancak bir süre sonra emri vermeyi unuttu. Ertesi gün duvarın yanında muhafızın soğuktan donmuş cesedini gördüler. Ama muhafız duvara bir şeyler karalamıştı. Duvarda şunlar yazıyordu. Kralım, soğuğa alışkındım. Fakat senin sıcak elbise vaadin beni öldürdü. Türlü vaatlerle insanları bekleterek, bir umuda bağlayarak kesinlikle imtihan etmeyin. Çünkü insan bekletildikçe değişir. Beklettiğiniz kişi hakkınızda telafisi imkansız olumsuz düşüncelere girer. Ardından sevgi, saygı, güven ölür. Dostluk ölür, muhabbet ölür.